Her tarafından patladı. Yağmur görüntüsü görünce. Ben Hasan Ulukay, Antalya ili Akseki ilçesi Alaçeşme mahallesinde muhtarım. Mahallemizde 2008 yılında Antalya Koruma Kurulu tarafından korumaya alınan 7 adet tarihi özelliği olan bina var. Fakat mal sahiplerinin ekonomik durumları uygun olmadığı için yaptıramıyorlar. Şu anda yaptıran 2 tane kurtulan ev var. Bunlardan birisi de zaten bir miktar devletten yardım alarak yaptırdı. Yaklaşık bu ev babamın evi. Yaklaşık 300 yıllık tarihe sahip. Fakat işte ekonomik durumlardan dolayı yaptıramadık. Maalesef bir tarih bu hale geldi. Yaklaşık evimiz 300 metrekare. 4 oda bir mutfak. Çift taraflı cumbalı. 2 katlı. 300 metrekare. Ortalama 300 metrekareye oturuyor. Maalesef ilk yıkım başladığı zaman Akseki Koruma Kurulu'na müracaat ettim, dilekçe verdim. Halen cevap alamadım. Ve şu anda oturulamaz atıl bir duruma geldi. Çünkü izinsiz çivi çakamıyoruz. 2008 yılında koruma altına alınan 7 tane evden şu anda oturulabilir durumda olan 2 adet kalmıştır. Diğerleri de yıkıma muhtaç hale gelmiştir. Zaten sahip çıkmayınca da zaten hepsi yıkılmaktadır.
Yaklaşık köyümüz 800 yıllık olduğu tahmin ediliyor. Köydeki eski yapıların aşağı yukarı hepsi de gene düğmeli ev olarak yapılmış. Maalesef koruyacağız derken bir tür çivi çakamıyoruz izinsiz. Yıkıma mahkum hale geldi evler. Devletimizden en azından kurtulan evleri kurtarabilmek için yardım bekliyoruz. Çok üzülüyoruz evlerin yıkılmasından dolayı. Bir tarih yok oluyor.
Gel oğlum gel. Gel, gel.
Osman yanında
Evet, evet, bu.
Osman bakıyor.
Ne diyorlar o zaman ben
Ya. Çok da başıma dert oldu.
İşte görüyorsunuz, şeyden takıyoruz.
Bir senedir çıkmadı.